Tekrardan selamlar sevgili YouTube takipçilerim ve beni bekleyen kıymetli dostlarım. Arkadaşlar, yeni bir videodan hepinize selamlar. Fahri Güneş dediniz, ne zaman podyuma çıkıyoruz dediniz. Abi ne zaman yarışma dediniz. Alın size 6 hafta sonra yarışıyoruz ve 6 haftalık yarış serüveninin şöyle her hafta videolar yapmaya karar verdim. Zaten benim videoları biliyorsanız yarıştan yarışa böyle, yarışın son dönemleri videolar yapıyorum. Arkadaşlar şimdi sabah zaten videonun başında gördüğünüz kardiyoya gittik. Bir 45 dakika kardiyo yaptım. Şimdi eve geldim. Evde birazcık şöyle Merveciğimle birlikte karın antrenmanı yaptık. Ondan sonra kahvaltımızı hazırladık. Şu anda önümde ne var? 8 tane yumurtam var. 2 tanesi sarılı. Ondan sonra burada da 100 gram yulafımız, 15 gram badem ezmemiz, 25 gram balımız ve 100 gram muzumuz var. Sabah kahvaltımız bu şekilde. Kahvaltıdan sonra yine vitaminlerimizi alacağız. Standart. Rose da burada. Yeni topu var. Size de göstereyim. Belki görmemişsinizdir. Yeni top aldık. Bütün gün bize onu gösteriyor. Rose, koş bakayım. Bak şimdi. Rose'un böyle bir özelliği var. Atıyorsun.
Koştur koştur.
Koştur koştur. Koştur koştur getiriyor.
<laughs>
Evet arkadaşlar, o şekilde. Şimdi kahvaltımı yapacağım. Ondan sonra yine öğünlerimi falan gösteririm size. Kahvaltım bu şekilde. Bugün ne antrenmanımız var? Sırt antrenmanımız var. Bugün Emre ile güzel bir sırt antrenmanı yapacağız. Video çekmeye çekmeye sanki videolarda böyle biraz resmi mi konuşmaya başlamışım aşkım?
Galiba.
Ha? Vallahi.
<laughs>
Neyse. Merve de kameradan yoruldu artık. Diyor ki bıraktı yemeğimi yiyeyim. <laughs> Evet arkadaşlar, bir diğer öğünüm, ikinci öğünüm. Bildiğiniz tavuk ve pilav. Yanında biraz da salatalık var. Yanında Davetol'un şekersiz ketçabı. Fahrion koduyla alabilirsiniz. Hayat kurtarıcımız şekersiz limonata. Buna bayılıyorum. Burada 175 gram pişmiş olarak tavuk var. 200 günlük 200 gram pirincin de bir kısmı var burada. Bunu sanırım iki öğüne bölüp falan yiyorum. Onun dışında pirinç unum var. Bir de antrenman öncesi, bir de sabah gördüğünüz yulaf var karbonhidrat olarak. Böyle şu an. Evet, bu ikinci öğünüm. Bir diğer öğünüm de idman öncesi öğün. Onu da paylaşacağım size. Onu da yiyip artık yavaştan idmana geçeceğiz. Yarışa son 6 haftamız kaldı arkadaşlar. Bunu Instagram'dan falan şu ana kadar hiçbir yerde duyurmadım. Aslında biraz böyle gizlice hazırlanmak istedim. Sadece gidip yarıştığımı görün istedim ama sonra dedim ki şu hazırlık sürecini bir kısmını en azından son 6 haftayı sizlerle paylaşayım. Yani YouTube'a zaten videoda çekemiyordum. En bu bahaneyle de işte YouTube'a video çekmiş oluyorum. Görmenizi istiyorum nasıl ilerliyor bu süreç.
Onun dışında şu an söyleyeceğim başka bir şey yok. Antrenman öncesi öğünde görüşürüz.
Evet hocam.
Evet arkadaşlar, şimdilik antrenman öncesi öğünümü hazırlayacağım.
Böyle biraz. Fahri'nin ses tonu gitgide azalmaya başlamış. Bunlar hep yorgunluk belirtisi.
Diyorsun. Diyorsun.
15 gün sonraki videoda
Daha gelmedi oğlum. Bu hazırlığım var ya diğer şeylere göre arkadaşlar. Pirinç unu daha fitol, Fahri 10. Hani Merve 10'u da kullanabilirsiniz. Arada böyle araya serpiştirebilirsiniz. <laughs> Bu hazırlığım geçen hazırlıklarıma göre güle oynuyor oluyor arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde hazırlanıyorum bu sefer. O yüzden mesela geçen hazırlıkta pirinç unu, muz, bal falan. Sen ne diyorsun? İmkansız mı? Neyse, şimdi size antrenman öncesi öğünümü hazırlayacağım.
ne yapacaksın?
Ne yapacağım? Şimdi şöyle şurada hemen
Geleyim.
100 gram daha fitol muzlu pirinç kremamızı şöyle, Allah 110 oldu.
Hemen geri alıyoruz.
Tam 100. Ya da şaşırtmayız tartı konusunda bilirsin.
Vay.
Evet, 100 gram pirinç kreması arkadaşlar.
Kamerayı çekiyor şu an.
Ha?
Kamerayı çekiyor şu an.
Bir beyaz mendil. Biliyor musun o şarkıyı?
Koydum gitti.
Öyle çıkıyor ya. İbrahim Tatlıses. Suyumuz şuradan su alalım. Pirinç kremasının nasıl yapıldığını soran arkadaşlar var hala. Yani gerçekten ocağın üstü biraz pis oluyor. Çok pirinç falan yaptığımız için.
İşte görünmüyor.
Tamam, ocağın üstü pis değilmiş arkadaşlar. Şöyle göz kararı bak, suyu koyuyorum. Ben direkt soğuk su ekliyorum. Sıcak su falan eklemiyorum arkadaşlar. <clears throat> Ondan sonra çırpıcı. Alıyoruz çırpıcıyı. Böyle karıştırıyoruz. Bu birazdan kıvam alacak. Böyle güzel puding kıvamına gelince çekiyoruz. Ben bunu karıştırmaya devam edeyim. Birazdan geliyorum.
Kısa bir anabolik uykudan sonra daha önceden hazırlanmış pirinç unumuzu şöyle hazırlayıp dolaba atıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz böyle karıştırınca böyle oluyor işte. Of, 2 dakika var ya ayaküstü uyumuşum, o kadar iyi geldi ki. Şimdi pirinç unumuza ekleyeceğimiz bazı şeylerimiz var. Canolar. Bal. Special. Bir adet muz. Zınk. Ve bu öğünümün yanına 50 gram, çok pardon, kapat. Bu öğünün yanında arkadaşlar 50 gram izole whey proteinimiz var Hero Mega'nın. Şöyle şimdi şunu şöyle yalandan süslercesine
Ben de bundan yapacağım şimdi.
böyle attık. Bak. Zınk. Mis. Kenara koyduk. Ya da kenara koymadık. Buraya koyduk. Hemen Emre yazdı. Bir saate antrenmana geliyormuş o da. Biz de bunu yeriz işte bir saate falan antrenmana geçmiş oluruz. 15 gram. Üf. Bak bunu denemeyen pişman. Yani deneyen ise bayram havasında bir öğün. 12, 13. Çok az daha lazım. Şöyle yaptık mı? Zınk 15. Evet, 15 gram balımızı da koymuş bunu. Kapağı ne yaptım? Kapağı buraya atmışım. Ne güzel uyudum ya. Kendi horlamama uyandım. <laughs> Abi diyorum. <laughs> Ne?
O tozdan bana da yapsana.
Neyden?
O tozdan bana da yap, protein tozunu ayrı. Kıvam tutturamıyorum ya ben. Ben de pirinç unu yapacağım.
Ha, protein tozu yapıyorum.
Evet. Çünkü ben yapınca 100 lira mı vereyim?
100 lira var. Evet.
Çüş.
Oğlum bak protein shake 100 lira yazıyor orada.
Vay arkadaş ya. Yavaş.
Whey Zero'muz. Ya şey kremi var ya. Diğer evde o.
Ama benimki var mı?
Vallahi.
Benimki nerede acaba?
Seninki Hero Mega mı?
Hı hı.
Onu unuttum zaten. Hemen böyle aldık. Hassas terazimize koyduk. Terazimize.
34 bak şimdi 50'ye tamamlayabilir miyim bunu sizce tekte?
Dur bakalım. Bak şimdi 34. Tamam bakalım tekte 50.
Bekle.
Hı.
Neyse bir gram laf olmaz.
Aa, 1 gram.
Başta 50 idi ama sonra 51'e döndü. <laughs>
<laughs>
50-51 fark etmiyor arkadaşlar. 1-2 gram, 10 grama kadar sıkıntı yok. Koyduk. Zınk.
Çikolatalı değil bu.
Bu şeyli aşkım.
Vanilyalı.
Vanilya dondurma aromalı. Benim favori aromam.
Ben çikolatalı istiyorum.
Seninki whey çikolatalı olan içeride.
Bu ne?
Bu izole.
İzole olanı daha çok seviyorum. Çünkü daha tatlıymış gibi.
Ay, whey olanı daha çok seviyorsun sen.
Ha, bey olan daha çok seviyorum. Daha tatlı gibi.
Aynen. Ya bu izole tamamen saf.
Diyet.
İçinde şeker yok.
O kadar da ben diyet yapmayayım.
O kadar da yapmayı ver.
Yoksa kafayı yiyeceğim.
Whey Zero.
Fahri on.
Benim önerim budur size. Fahri10 koduyla alabilirsiniz arkadaşlar.
Merve 10.
Merve Onunla da bir tane bir shaker falan. <laughs> Bir shaker alın Merve On'dan.
Onu içecek misin?
Dişimde bir şey var mı?
Yok. Onu içecek misin?
Evet.
Pirinç kremasının üstüne koymayacak mısın?
Ha yok, içeceğim. Ayrı içeceğim.
Ha.
Aynen. Böyle tadı daha çok hoşuma gidiyor.
Ben üstüne istiyorum.
Ha sen şey istiyorsun, kıvamlı istiyorsun böyle çikolata gibi.
Tabii ki.
Aa.
Tabii ki.
Bu protein ihtiyacımı buradan alıyorum. 50 gram, 100 gram pirinç, 15 gram bal ve bir adet muz. Arkadaşlar bu öğün antrenman öncesi öğünüm. Hadi gidelim şimdi bunu yiyelim içeride.
Hadi.
Evet. Arkadaşlar uzun aradan sonra tekrardan antrenmana geldik. Sabah zaten öğünleri falan çektim. Şimdi Emre Brom'la güzel bir çekiş antrenmanı yapacağız. Bugün kanka lat odaklı mı?
Bugün lat odaklı yapıyoruz.
Aynen. Haftada 2 çekiş yapıyoruz. İlk yaptığımız daha çok lat odaklı, diğerleri böyle orta kısımları ve daha böyle derinleştirmek amaçlı güzel bir idman yapıyoruz. Yavaştan başlayalım.
Bunu ne yaptım lan ben? Of. Güzel. Vallahi gelmiyor abi. Tükenişe anca bu kadar gidebildik. Şimdi ilk hareketimizi bitirdik. İkinci hareket bu şekilde. Yukarıdan çekiş yapıyoruz altlara doğru. Bunu da bakalım. 4 set falan yaparız.
Aynen.
Ondan sonra bir tükeniş, mükeniş şekli.
Her set tükeniş yapmıyoruz bu arada. Genelde son iki set tükenişe gidiyoruz.
Oh! İkinci hareket de bitti. Şimdi oturarak tek elle seated row yapacağız arkadaşlar. Cable row. Acayip vuruyor bu harekette. Kesinlikle denemelisiniz.
Reverse grip vuruyor.
Reverse grip. Aynen öyle. Ters tutuş. Emre yapıyor şu an. Bu şekilde. Ay.
Böyle bir şey olamaz. Of. Konuşayım. Evet. Şimdi son harekete geçtik arkadaşlar. Straight arm pull down yapıyoruz V barla. Bundan önce de ense lat yaptık ama onu çekmedik. Hemen 3 set böyle çıtırdan. Son egzersiz ve kapanış. Bir pozlarız sonra.
Yalnız var ya, karı tekmeyi koyacak ha kaseye. Baksana bak.
Öyle çekmeyeyim mi abi?
<laughs> Bam.
Aynen. Ağırlığı bırakırken de fena olur biliyor musun?
Baba laka style.
Adam uf diyor baba, o kadar koyuyor yani şu an var ya.
Ah.
Yapmaz yani. Bir yandan ben kusuyorum, bir yandan çocuk sıçıyor. <laughs> Harbi diyorum sana.
Ya güldürme sete gelelim.
Yap güzel sesler yap. Evet. Cafer abi nasıldı hatırlıyor musun? Ha? Hey, hey. Bizim de abimiz vardı yapıyor. Hey.
<laughs> Abi o zaman keyifli oluyor.
Ha, fena o. Cafer abi fenaydı ya.
Evet.
Allah rahmet eylesin hesabı.
Pozlayalım.
Arkadaşlar şimdi çıtırdan bir sırt pozlayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi yarışmacımız Fahri.
Evet.
Evet, yarışmacımız Fahri şu an soyundu.
Kaseyi de aç.
Al abi, mikrofon sende. Spiker sensin.
Evet, Fahri hocamızdan pozdan.
Biraz öne gitsene reis. Biraz sol. Evet.
Çalışılmış bölgeleri elle gösterdiğimizde kanın olduğu yerler görünüyor. Kütle muazzam. Yani canlı görmeniz farklı, kameradan görmek bambaşka. Abi de kulaklıkta hiç umurunda değil ha.
Kaç hafta kaldı? 6 mı?
Her şey şu an yolunda gidiyor. Son artık 6 haftaya girdik. Flash Gym'de müthiş bir harbiden yarış hazırlığı geçiyor benim için.
Kamptayız.
Emre olsun, Burak abi olsun. İkisinden de Allah razı olsun çok.
Senin sayende biz de görüyoruz baba bazı şeyleri.
Eyvallah abim.
Birbirimize değer katıyoruz.
Aynen öyle. Müthiş bir süreç geçiyor. Çok rahat, keyifli, stressiz. Beraber tartışıyoruz, eksiklerimize bakıyoruz, değerlendiriyoruz. Sonra planlıyoruz abi. Emre bu konuda harbiden hakkını ödeyemem. Çok destek oldu bu süreçte bana. İnşallah artık Ekim'de kartı alıp Flash Gym'e gelmek nasip olur.
Birincilikle.
Ekim değil, Ağustos.
Pardon, Allah Ekim söyletti ya.
Ekim'de olimpiyadı.
Ekime de gidiyorsun.
Ekim'de olimpiyadı.
Ekim'de öyle.
Olimpiyadı. Kart olsa kalamaz. <laughs>
<laughs> Aynen, ne Ekim'i? 6 haftamız var. 27 Ağustos'ta podyumdayız inşallah. Hayırlısıyla YouTube çekimlerine de başladık bugün. Bu kalan süreci yavaş yavaş çekeyim diyorum sizlere arkadaşlar.
Zaten suratlar iyice çöktü.
Surat biraz çöktü değil mi? Benim en sonki videoda biraz daha böyle tombiş görebilirsiniz yanaklar. Kısacası böyle arkadaşlar. Artık kalan süreyi inşallah çekeceğiz. Elimden geldiğince.
Şimdi kardiyo mu?
Şimdi bir kardiyomuz var. Sabah 45 yaptık. Hatta bir saate yakın yaptık. Bir 15-20 dakika şimdi daha bir kardiyo yaparım. Ondan sonra hızlıca eve gidip öğün yapacağız. Zaten onları da çekerim size. Hadi bakalım evde görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi eve geldim. Antrenman gerçekten bomba geçti. Güzel yorulduk. Güzel pump aldık. Şimdi antrenman sonrası öğünümü göstereyim size. Şu şekilde. Burada 200 gram pişmiş balığımız var. Bir de birazcık pirincimiz var. Bu şekilde. Bundan sonraki öğünümde de tavuk ve pirinç var. Son öğünüm karpsız. Son öğünde sadece 200 gram pişmiş balık yiyeceğim ve günü kapatacağım bu şekilde. Belki onları çekerim yine ama zaten az çok tahmin ettiğini söyledim zaten. Bu şekilde eğer onları çekmezsem videoyu buradan kapatmış olabilirim. Yine onları çekersem de görürsünüz zaten. Sizleri seviyorum bu arada, kanala abone olduğunuz için de teşekkür ediyorum. Biraz enerjim düşük, konuşmaya başladım. Öyle yoruldum ki açlıktan geberiyorum. Şimdi hızlıca ben bir öğünümü gömeyim.
Balık var ya, harika. Bütün gün yerim balığı.